Dünyadaki e, durgunluk ve resesyon beklentisinin biraz tetiklediğini düşünüyoruz. Bunun yanı sıra da e, global etkiler, e, dünyadaki belirsizlik, e, enerjide bir kriz çıkacak mı çıkmayacak mı bunun beklentisi. Altını biraz daha güvenli liman yaptı diyoruz. Talebin artması için biraz daha bunun istikrarlı olması lazım. Eğer istikrar devam ederse e, iç pazarda da bunun e, talep göreceğini düşünüyoruz. Hem alışta hem satışta. Genelde e, bizim halkımız daha belirsizlikte biraz daha altına daha çok sarılıyor. E, bunu zaten geçtiğimiz senelerde de test ettik, gördük. yirmi iki ayar bilezik e, biraz daha hareketli gözüküyor. E, bu sarrafiyede de devam eder beklentisindeyiz. Ama insanların tabii biraz daha böyle e, daha birikim ve yatırım amaçlı bunu düşündüğünü görüyoruz. Çünkü geçtiğimiz iki ayda biraz daha böyle e, bu yönde ilerledi seyir. E tabii yükselmesiyle de biraz daha artacağını öngörüyoruz. Ufak tefek başladı ama tabii dediğim gibi bunun bir tık daha istikrarlı devam ederse e, vatandaş daha çok bunu kar satışına döndürecektir. Ondan sonra tabii düşünce de daha aşağıdan alıp bunu kâra çevirmeye çalışacaktır. Şu an gram altın bin yüz yirmi yedi liradan işlem görüyor. Çeyrek bin sekiz yüz altmış liradan işlem görüyor. Yarım üç bin yedi yüz yirmi, tam altında yedi bin dört yüz kırk liradan işlem görüyor.